Salgın bugüne kadar bir buçuk milyonun üzerinde can aldı. Kayıplara her gün binlercesi ekleniyor. Virüs nedeniyle hayata gözlerini yuman insanlar geride yarım kalmış öyküler de bırakıyor. Beklenmedik ölümler aileleri sarsıyor. yirmi dört muhabiri Melis Bakangöz bu acı öykülerin izini sürdü. Sevdiklerini kaybedenlerle görüştü. Akşam haberlerinde bölüm bölüm ekrana getireceğiz o öyküleri. Umarız şahit olduğumuz bu acılar tedbirleri hiçe sayanlara da bir mesaj olur. Kimsenin öyküsü bu şekilde yarım kalmaz. İşte virüsün ayırdığı Murat ve Dicle Şit çiftinin hikayesi.
Güzel yaşadı diyorum. Güzel öldü ama tabii bizim için her şey yarım kaldı. Çok hayalleri vardı.
İki çocuk babasıydı ama kendi çocuğu gibi binlerce öğrenci büyüttü. Belki koronavirüs onu hayattan kopardı ancak geride yetiştirdiği fidanlar kaldı.
Bizim ilk görev yeri Diyarbakır'dı. Diyarbakır'da ilk evlendik. Bazen işten gelir balkonda bekliyorsunuz kendisini. Geldi, binaya girecek. Bekliyorum, bekliyorum, Murat Bey gelmiyor. Balkondan bakıyorum ki <laughs> apartmanın çocuklarıyla oynuyor, saklambaç oynamış, bilye oynamış. Hakikaten çocuklara çok düşkün, mesleğini de çok seven biriydi. Ee, uzun süre öğretmenlik yaptı. En son görev yeri Sancaktepe'de ilçe Milli Eğitim'de şube müdürüydü. Ee, işine gerçekten aşık biriydi.
Öğretmen Murat Şit kırk sekiz yaşındaydı. Kurban Bayramı'nda koronavirüse yakalandı.
Kurbanda yorulduğunu, güneşte kaldığını, e, yani bedensel bir yorgunluk olduğunu düşündü. E, iki gün sonra test yaptırmaya gitti, şikayetlerinden iki gün sonra. Onun hem testi pozitif hem de akciğer tomografisinde e, tespit edildi bu hastalık. Bir haftası bittikten sonra yüz on ikiyi aradım. Eşimin durumunda düzelme olmadığını, e, tedaviye yanıt vermediğini, şikayetlerin aynen devam ettiğini söyledim.
Günler süren yoğun bakım sürecinin ardından çok sevilen öğretmen Murat Şit hayata gözlerini yumdu.
Doktor hanım aradı, yoğun bakım doktoru. Kalbinin durduğunu, çalıştırmaya çalıştıklarını ifade ettiler. Üçe beş kala da tekrar aradılar ki bir daha durdu, çalıştıramadık. Kaybettik.
Murat Şit'ten geriye çok sevdiği ailesi ve emek verdiği öğrencileri kaldı. Bir de kızı Merve ve oğlu Muhammed'le birlikte yaptığı bu puzzle.
Bir puzzle'ın parçalarını birleştirmek gibidir hayat. Çaba ve emek ister. Murat Şit koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetmeden önce bu puzzle'ı tamamlamıştı. Puzzle'ın son parçası eksik kaldı. Tıpkı ailesi koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden Murat Şit'in ardından eksik kaldığı gibi.
Binlerce öğrencinin üzerinde emeği olan Şit'i uğurlamak isteyen çoktu. Ancak ailesi başkaları da koronavirüse yakalanmasın diye ne taziye çadırı kurdu ne de mevlüt okuttu.
Düşünün yani morgun kapısındasınız, gasilhanenin önündesiniz, mezarlıktasınız ve kızım babasına çok düşkündü. Yani biz Merve'yi kaybettik o, işte o, o durumda. Orada bile ben kızıma sarılmışım, insanları itiyoruz. Merve babaannesine, babaanne gelme, yaklaşma. Çünkü bilmiyoruz. Ve gerçekten üç gün sonra da kızımın testi de pozitif çıktı şikayetleri başladığında. Bu hastalığın yayılmasının en büyük etkeni ve düğünler, cenazeler bunun buna davetiye çıkaran durumlar. Ee, ve şey yapmadık, e, taziye yeri, cenaze yeri de açmadık. Geleneklerimizde evet Kur'an hatimler, işte e, hatim programları, kırkıdır, yedisidir, işte elli ikisidir bir geleneklerimiz de var, mevlüt okumadır. Hani e, kaybettiğimiz kişinin ruhuna hediye göndermek. Bu olmadığı zaman da oluyor. Bunun en büyük örneği Murat Bey'in gidişi. Halkımız bu tedbirlere cidden e, uysun. Yoksa her şey yarım kalacak. Sevdiklerinizi tek tek kaybedeceksiniz. Birçok şeyiniz yarım kalacak. Telafisi mümkün olmayan yaralar açılacak. Ve hep kanayan bir yaranız olacak. Yani her şey yolunda gitse de eksik olacak. Mutluluğunuz eksik, sevinciniz eksik.